süründe kurt var. Mor koyun yaralı, kuzu perişan. Mor koyun yaralı, kuzu perişan. Her taşın başında bir kurt oturur. Sürmeli kuzuyu kurtlar götürür. Uyan çoban uyan, süründe kurt var. Uyan çoban uyan, süründe kurt var. Mor koyun yaralı, kuzu perişan. Mor koyun yaralı, kuzu perişan. Zekiler dönüyor, inliyor dağlar. Zekiler dönüyor, inliyor dağlar. Uyan çoban uyan, süründe kurt var. Mor koyun yaralı, kuzu perişan. Mor koyun yaralı, kuzu perişan. Uyan çoban uyan, süründe kurt var.